Arkadaşlar kesinlikle gerçek bir Brawl Stars'ta şu anda kutu açılımı yapacağız. Gerçek ama. yirmi sabahtan beri oynuyorum ve yirmi bir kupa kastım. İsim zaten görünüyor. Oyuna girip şey yaparsınız. Oyunun sonunda ismini vereceğim zaten. Şimdi beş yüz yedi tane bu kutudan var. yüz sekiz tane bundan. Burada, burada birazcık açtım. Yani ta sekiz binden yirmi bire on iki bin yere kadar şey yaptım. Bu on üç bin dokuz yüz tane şey var. Yani buradan şeyler de açacağım en sonunda. İlk önce burayı toplayalım. İlk önce açtım. Bir şey çıkmadı. Bu mega kutu. otuz üç tane elmas. iki yüz yirmi beş tane elmas. altı bir tane karakter gelecek. <coughs> Sam geldi. Bu arada arkadaşlar göstereyim. Şu an elli sekiz karakterim vardı. Sam geldi, yirmi dokuz elli dokuz oldu. Yani birazcık az karakter kaldı ama olsun. iki saatlik kasıyorum yani, o yüzden geldi ama. iki saatlik kastığım için normalden verdi zaten. Vermek zorunda kalıyordu. Bir sürü elmasımız oldu gördüğünüz gibi. Ve daha olacak. Allole şey geldi. Şimdi üç yüz koy bakalım. Şu anda bir sürü elmasım oldu. Hadi. Güzel bir şey gelmiyor artık ya. Annenin şeyi geldi. Neyse. Allah, bir karakter geliyor. Telefon. Ha, Grey. Bakalım ne kadar kaldı. İki tane kaldı işte. Oh. Hadi bakalım. iki bin tane şey mi? iki yüz. beş. Bitti. Uf uf uf. Çok fazla var ya. Şöyle ilk önce elmaslarımla bunları açacağım. Ya oğlum boş ver.
Tamam bakayım.
Al.
Ama.
Evet, bir kötü oturuşu yapıyorum diye şey yaptım evet. Oo. Tamam böyle. Sabah beri ne yapıyordun ama almıyor. Neyse.
Az ne geldi? Dog geldi. Bir tane gizemli kaldı. Hadi bakalım inşallah. Bu arada Süper Ender'den Mico kaldı. Mico da çıkacak büyük ihtimalle bence. Veya bazı karakterler çıkmasa, çıkmamasına bence imkan yok. Çünkü kaç tane şey biriktirmiyorum. Bak burada beş yüz elli, burada yüz sekiz. altı. Amber mı? Amber, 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 Amber. Çüş. Bugün coşuyoruz. Arkadaşlar. Bugün coşuyoruz. Bugün coşuyoruz. Bu benim ilk bu arada şey videom. Brawl Stars video. Kaç yazdı görmedim. Evet geldi beş yazdı. beş yine. Uf. altı, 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 altı. Güzel güzel. Ne gelecek? İyi mi bu? Aa evet. Son dört tane mitik kaldı. Ay mitik diyorum. Şey kaldı işte. İşte sen söyle. Kromatik kaldı. İşte hadi bakalım. beş yine. O kutular çok zaman aldı ya. Bu kutular, kutular, orta kutu. Aa Mortis şey geldi. Of yine beş geldi. Of, ilk defa bu kadar fazla kutu açtım. beş, ay altı. Ne geldi? O Fang. üç tane üç tane şey kutu kaldı. Kromatik karakter kaldı. Mandy'nin şeyi de geldi. beş geldi yine. Hadi ya. Şimdi ya iki saat bekliyorum. Ee, hadi. altı tamam. Hadi güzel bir karakter gelir inşallah. Kim geldi? B geldi galiba. Evet B geldi. Bütün karakterleri buradan tamamlarsam acaba diğerlerinden ne çıkacak? <laughs> Elmaslarım bitiyor, az kaldı. Of yine beş. Yoruldum artık ama. Bu arada ben yirmi, yirmi bin kupayı yapmak için çok uğraştım. Bu arada altı yazdı. beş galiba bu değil mi? beş galiba. Evet. Yes. Leo Dynamite.
Artık bir sürü karakter gördüm yani. Sabahtan beri. Bak şu tuşa basıyorum ya. Şurada bir tane tuş gözükecek. Play çarpı otuz. Sabahtan beri bak bir tane basayım göstereyim size. Böyle bir şey çıkıyor bak. Böyle de kupa veriyor size fazla. Hepsini kazandığımda galiba kaç tane veriyor bilmiyorum ama işte bayağı veriyor yani. Şimdi beş yazdı yine. beş. Ee, ama çok şey ya. Yani hiç çıkmıyor ki abi yani. Neyse bitiyor Allah'tan şeyler. Şu şeylerle de yapacağım. beş yüz on dörtten üç yüz otuz dörde çıktı. Ay indi. Şimdi iki yüz yetmiş dört. altı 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 altı. Çünkü Chester mı? Chester mı? Chester mı? Chester! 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 Hadi bakalım. beş yazdı. Yine beş. Üf, beş ama yine. Çok sinir bozucusun oyun. Ya yine beş ya. Şimdi. Buradan bir sürü mega kutu daha açacağım. Yani böyle yapalım. Hadi bakalım. Allah'ım. Hadi ya. Hadi. altı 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 altı. Ne verecek, ne verecek? Colette mi bu? Colette mi bu? Colette'e çok benziyor saçları. Evet. Şimdi buradan da bir tane açalım. Buradan da beş yazdı. otuz iki verdi. Üf. Parmaklarım çok yoruldu. altı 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 altı. altı. Ne verdi? Bu kim lan? Janet. Kromatikler tamamlandı. Bir karakter geleceği zaman kromatik olmaz. Allah. Efsanevi mi gelecek acaba? Allah'ım inşallah güzel bir şey gelir ya ama karakter geleceği zaman. Ama yani karakter çıkma şansı da azalıyor bir anda. Üf. İnşallah yeniden hesap kurma şeyi vardır. Hesap silmek istemiyorum çünkü.
Hadi bakalım. Oh, bir tane daha şundan açtım. Yine beş. Çıkmıyor karakter. Yani sinirim bozdu oyun. Hadi aa yok. Dur. Tamam. Şimdi ne yapayım? Şunları açacağım artık. Burada çıkan elmaslardan da bunları açarım artık. Yine üç. Arkadaşlar bundan dört yazdığı zaman karakter çıkacak. Diğerinden de en küçüğünden yani. Ondan da üç yazdığı zaman karakter çıkacak. Onu şimdiden belirtmiş olayım size. Ah seksen. Üf ama yeter be, sabahtan beri uğraşıyorum. Doğru düzgün karakter ver artık oyun. Bak şu ticket'ları görüyor musun? Şu kırmızı şey. Ondan var ya kasmak için uğraştı. O kadar uğraştırıyor ki. O ticket'larla oynadığımız oyun bu arada şey şu kupa vermiyor arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Yani yüklediğinizde şey yapmayın. Sakın oyuna girmeyin, ben denedim. Olmuyor, çok sinir bozucu o yüzden. Ha dört karakter. Kim geldi? Mik, Mik, Mik. Efsaneviler de tamamlandı. Arkadaşlar şu anda çok mutluyum. Şunu açayım mı bakacağım. Bakayım ne kadar karakter kalmış. Üç tane mi? Kimler kalmış? Bakalım. Lan. Rico, Frank, Tara. Bu kadar kutunun arasından bence üçü de çıkar ya. Lan. Hadi bakalım. dört yazacak mı? Arkadaşlar ben şimdi sizin zamanınızı almayacağım. Şey, dört veya üç yazdığı zaman ikisi iki kutulardan direkt açacağım. Şu durdurup açacağım dakika gibi. Yani o yüzden şey hızlıca siz yapacaksınız. Yanlış söyledim arkadaşlar, şey yapacaksınız değil, izleyeceksiniz. Görüşürüz. Hemen geri gelecek. Şimdi arkadaşlar altı yazdı. Rico geldi. Oh. Şimdi durdurdum. Arkadaşlar az önce dört yazdı ama bastım. Şimdi ne çıkacak? Şimdi Frank. Frank, Frank, Frank. Sadece iki tane kaldı arkadaşlar. Bunu sizlerle birlikte yapacağız. O yüzden full izleyin. Acaba oyun bitince ne Olacak? Çok merak ediyorum. Öyle bomboş duracak mı yoksa her şeyi bir anda verecek mi? Ben merak ettim. Merak. Hadi bakalım. Şu son karakteri bari şey yapabileyim ya. Hemen çıkartayım. İki saattir hala açıyorum. Doğru düzgün o karakter çıkmıyor. Sinirim bozuldu. Bir de arkadaşlar size şöyle bir şey diyeyim. Burada gözükmüyor olabilir ama şöyle ben birazcık kastım. O yüzden burası yeniden doldu. Bunda da birazcık beş yüz on iki oldu. Neyse hadi. Yine açmaya devam edelim. Hadi ya. Üf, oyun. Bu dünyanın en gıcık oyunu ya. Doğru düzgün bir karakter çıksa. Artık on üç dakika oldu be hadi. Heh, tamam hadi. Tara da geldi. Ka- oyuncu kalmadı. Karakter kalmadı şu anda. E ne yapacağım? Bütün oyuncuları fulllemeye çalışacağım arkadaşlar.
Let's do
E fullendi. Full.
Time for
Şimdi ne yapacağım? Hepsini fullleyip geleceğim. Arkadaşlar şimdi para kalmadı ama belki Shelly full, Shelly fullendi. Yani şimdi birlikte para kasacağız hem de bunları açacağız. Bir yandan da birkaç gün sonra bunları açacağız ama şimdi bunu bitireceğiz arkadaşlar. Yani artık bir karakter çıkar mı diye umuyorum ama yani
Let's go get him.
oyun eski Brawl Stars'a döndü be. Vallahi artık yoruldum ya. Ah. Şey de geldi lan. Hadi bakalım. Bakalım. Herkesi fulleyeceğim. Yani baksana.
This
Çok şey oldu ya. Ya bütün parayı bunda kullandım.
I've got your.
Biliyorsun buna para yok. Arkadaşlar ben bence bugün otuz bine kasıp bırakacağım ya. Bir günde otuz bin kasacağım. Yarın okulda belki bir şey yaparım. Ama görüşürüz. Hadi bay bay. Arkadaşlar özür dilerim. Azıcık videoyu durdurdum. Bay bay.